Şu an bizim üniversitemizde belgelendirme merkezinin bünyesinde hem süt sığırcılığı işletmeleri hem de etçil sığır işletmeleriyle ilgili belgelendirme faaliyetleri yürütülüyor. Bunların avantajı şu, burada işin uzmanı olan hocalarımızdan bir ekip bir çiftliğe gidiyor, değerlendiriliyor. Hijyene kadar birçok işte yem depolamasından tutun suyun özelliğine kadar birçok parametreye bakılıyor. Türkiye'deki büyük bir süpermarket zinciri bizim üniversitemize başvurarak özellikle etçil sığır işletmelerinin belgelendirilmesini istedi. Oradaki şey de şu, siz belgelendirin, biz sizin belgelendirdiğiniz çiftliklerden et alalım. Veteriner hekim olarak bizim görevimiz çiftlikten çatala kadar olan süreçte insan sağlığını korumak. Yine bir süt kooperatifi kendi işletmelerinin belgelendirmesi için bize başvurdu. Akredite çiftlik oluyorlar. Yani akreditasyon nedir? Standartlara uygunluktur. Diyoruz ki burada yürütülen iş ve işlemlerin hepsi hayvancılık standartlarına uygun. Bunun artısı A sınıf işletme sütünü yirmi kuruş daha fazlaya satacak. Büyük firmalar diyecek ki ben belgelendirilmesi olan çiftliklerde hayvan al- alacağım diyebilir. Tabii ki bu da yine çiftçimize katma değer sağlayacaktır.